Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte yanında Emir ve Ali Yusuf var. Onlarla birlikte ne oynuyoruz Emir? Oyunun ismini bilmiyorsunuz değil mi? <laughs> Tamam arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Ben Emir kazanabilecek miyiz acaba? Yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Emir şöyle ben de kademeye vereyim.
Ben de bakacağım oyuna bakalım.
Ay Emir az önce bir oyun yükledim de oyunda oynuyordu. Ama bizim de yanımızda olacak değil mi Emir?
Evet.
Ay, bu videoda abone olup like atmayı unutmayın. Bakın hala abone olmayanlar var. Emir'in kanalına abone olmuyorsunuz. Benim kanalıma abone olmuyorsunuz. Değil mi Emir?
Hadi güle güle.
Ali Yusuf'un kanalına abone olmuyorsunuz. Emir şu an ikili çıktı. Sen de üçlü de çıkacak, tamam mı? Arkadaşlar bir hatırlıyorsunuz bir önceki videodaki oyunu yükledim. Onu hatırlıyorsanız böyle arabaya dönüşüyordum, insana dönüşüyordum. O videoyu yükledim ona. O oyunu yükledim ona. İşte oyunu oynuyor şu an Emir'de. Neyse ben devam edeyim işime.
Bitti.
Bitti mi ilk yere?
Bitti. Kazandım.
Oo, bu testler zormuş. Emir helikopteri de arayabilecek misin bakalım?
Kazandım.
50'de ikramla arıyorsun. Şimdi biz devam edelim. Oo, bu testereler çok zormuş. Bu uçaklar. Emir de bir kısabilir misin? Evet, kısabilir misin sesi? Tamam. Emir şurada, Emir şu gemi şunu seçeceksin. Ha, geçiyor. Geçiyorlar Emir. Geçemesinler. Geçtirme. Evet, geçiyorlar seni. Şu kırmızı araba geçiyor. Emir şu an geçiyor. Kırmızı araba. Ben de şöyle devam edeyim işime. Oo, aşağıda sandviçler vardı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yapabilirim. Geçtim burayı da. Geç, geç. Geç, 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 geç.
Bitti.
Gel Emin ne bitti? Ha, yarış mı bitti? Arkadaşlar Emir kazanabilmişsin. Kazanmışsın bak şimdi. Böyle alıp alacaksın yani. Çıktı. Yakalanmış değil de o senin olacak. Tamam arkadaşlar. Emir şu anda ben çok güzel gidiyorum. Şimdi şurada diğer tarafta Emir Film izliyor da onun filmin sesleri geliyor. YouTube'da biz buraya geçtik. Emir de aldı oyunu. Bakalım. Ben biraz daha geçtim. Kendimi bir konuşturacakken. Affedersiniz. Oo, bu değişik bir yermiş. Buraya da geçtim. Şimdi bundan buraya zıplayarak geçeceğiz herhalde. Çok kolay. Böyle böyle böyle. Böyle.
Kazandık. Değil mi? Kazandık.
Tamam. Eğer yazdığı videoma katılsana ya Rabbim.
Ay evet. Evet, çok kolaydı.
Bu çok kolaydı arkadaşlar. Ben bundan değmedim herhalde. Koş, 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 koş. İşte o kadar. Basit. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Emir sen hangi serisin? Sen hangi?
Emir ben şu karakter var ya, şu adam. Şu adam Batman bende. Diğer arkadaşlar da bende.
Şey misin sen? Senin araban nerede bu oyun?
Ben bunu çok senden daha çok ilerideyim Emir. Emir onlar seni geçecek. Şu an ben çok iyi gidiyorum. Ben de parkur oyununda çok iyi gidiyorum. Ve geçtim. Ya beni geçmemiş zaten. Devam edelim. Devam. Çok kolaymış aslında ya. Devam. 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 Emir yapabilir miyim? Sen yaparsın da Emir yaparsın da bilmiyorum. Emir senden daha kötü bir oyuncu çünkü. Emir ne yapıyorsun? Şu gemiye gidecektin. Ve Emir kazandı. Emir bunu da almak ister misin? Bu da çok güzel. Hadi bakalım. Oo, adamın içine girdik. Dişinin içine girdik adamın. Aa, burada da Airen diye biri var. Benim petim. Benim petim gibi bir tane, evet. Senin petin gibi bir tane de var burada.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Vay.
Hadi. Hemen. Hadi güle güle. Güle güle. Güle güle.
Ülke ne diyor ya? Neyse ben buradan geleyim. Oo, çok değişik, çok zora benziyor. Ay dikkat et Eymen. Ah, geçebildim. Lan hamburger mi yiyorsun? Bana da versene. Yok, bunun bana vereceği yok arkadaşlar. Ben devam edeyim.
O donat. Donatların üstüne niye basıyoruz? Yerim ya. Tüh, yersek zıplayacağımız yer gider ha. Ben bunu almıyorum. Ölürsem orada doğacağım için hemen arayayım. Burayı da arayayım.
Hadi artık bitti.
Emir yine kazandın ya.
Evet, bunu çok seviyorum, bunu kesin.
Bakıyor ben.
Benim sen de bu oyunla.
Var ya.
Bunu.
Bu oyun Enes'te var.
11, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 6, 4,
Emir susar mısın be? Allah'ım yarabbim, ekran burada kafayı yiyor.
1, 0. Hadi.
Bir saniye bekler misin? Arkadaşlar devam ediyorum şu an. Emir
Sen de bu oyunu oynuyorsun. Ben de oynarım.
bir yandan oynamıyorum şu an, videodayım. Canlı yayındayız yani.
Hayır.
Emir'sini geçtiler.
Hayır. Hayır.
Bu sarı oran sen ne yaparsan onu yapıyor.
Hayır. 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 Oh be. Kazandım. Oh, kazandım.
Beni bağırsana.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bitirdik arkadaşlar. O arkadaşlar oyunu bitirmişiz.
Güle güle.
Arkadaşlar biz videoyu bitirdik, hadi bir yaparım. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Bye. Bye.
Bye.